Üçünden hangisi? Anton Çehov. Eski ama her zaman yeni bir hikaye. Seslendiren Akın Altan. Devlet danışmanının eşi Maria Ivanovna Lana'nın eski ve çok güzel yazlığının terasında, Maria Ivanovna'nın kızı Nadia ile Moskova'nın tanınmış tüccarlarından birinin oğlu olan Ivan Gavriloviç duruyorlardı. Çok güzel bir geceydi. Doğayı tasvir etmekte usta olsaydım, bulutların arasından tatlı tatlı bakmakta ve güzel ışığıyla yazlığı, ağaçları, Nadia'nın yüzünü aydınlatmakta olan ayı, ağaçların sessiz ışırtısını, bülbüllerin şakımasını ve belli belirsiz duyulan fıskiyenin sesini anlatırdım. Nadia, diz kapağını koltuğa dayamış, eliyle de terasın korkuluğuna tutunmuş bir halde duruyordu. Kara, derin, kadife gibi gözlerini karanlık yeşil ağaçlara dikmişti. Ay ışığının aydınlattığı solgun yüzünde koyu gölgeler, lekecikler oynaşıp duruyordu. Bu, yanaklarının kızıllığıydı. İvan Gavriloviç kızın arkasında duruyor ve sinirli sinirli seyrek sakalını çekiştiriyordu. Sakalını çekiştirmekten bıktığı zaman öteki eliyle yüksek ve çirkin yakalığını okşamaya koyuluyordu. İvan Gavriloviç çirkindi. Köylü bir aşçı kadınını andıran annesine benziyordu. Alnı küçücük, daracık ve basıktı. Burnu kıvrık, küt ve çıkıntı yapması gereken yerde oyuktu. Saçları fırça gibi sertti. Gözleri küçücük ve genç bir kedininki gibi çekikti. Bu gözler Nadia'ya soru sorar gibi bakıyordu. Kekeleyerek, kesik kesik soluyarak ve yineleyerek "Beni bağışlayın," diyordu. "Şey ettiğim için, duygularımdan söz ettiğim için beni bağışlayın. Ama size öyle aşık oldum ki, aklım başımda mı değil mi, bundan bile kuşkuluyum. İçimde size karşı öyle duygular var ki, onları anlatmak bile elimde değil. Sizi görür görmez Nadia Petrovna, size hemen abayı yaktım. Şey, yani aşık oldum. Beni bağışlayın tabii ama..." Bir süre susar. Bu gece hava ne güzel. Ya, hava çok güzel. Böyle bir havada, biliyor musunuz, sizin gibi bir güzeli sevmek ne hoş. Ama ben mutlu değilim. İvan Gavriloviç içini çekti ve sakalını çekiştirdi. Ben çok mutsuzum.
Sizi seviyorum. Acı çekiyorum. Ama siz, siz hiç bana karşı bir duygu taşıyabilir misiniz? Siz okumuş, bilgin bir kızsınız. Soylusunuz. Ya ben? Ben basbayağı bir tüccarım. Hepsi bu kadar. Yani ben hiçbir şey değilim demek. Paraya gelince param çok ama gerçek mutluluk olmayınca paranın ne değeri var? Mutluluk olmayınca bu paralar insanı günaha sokar. Verimsiz bir şey. İyi yanı da, eh, insan yaya yürümez. Ama işte bomboş bir yaşam, Nadia Petrovna. Başka? Başka, başka bir şey yok. Doğrusunu isterseniz, sizi şey için rahatsız etmek istemiştim. Yani ne gibi? Acaba beni sevebilir misiniz? Bir süre susar. Ben annenize, yani validenize, sizinle ilgili olarak elimi ve yüreğimi sunmuştum. O da bana her şeyin size bağlı olduğunu söylemişti. Siz, ailenizin rızası olmadan da benimle konuşabilirmişsiniz. Bana ne yanıt vereceksiniz? Nadia susuyordu. Gövdeleri ve desenli yaprakları belli belirsiz seçilen karanlık yeşil ağaçlara baktı. Rüzgardan hafifçe dorukları sallanan ağaçların kımıldayan kara gölgeleri onu ilgilendiriyordu. Onun susması İvan Gavriloviç'i boğuyordu. Adamın gözlerinde yaşlar belirdi. Acı çekiyordu. Aklından da ya geri çevirirse ne olacak diye geçiriyor ve bu tatsız düşünce sırtında buz gibi bir ürperti yaratıyordu. En sonunda "Lütfedin Nadia Petrovna" diye konuştu. "Bana eziyet etmeyiniz. Size geliyorsam bilin ki aşkımdan ötürü geliyorum. Çünkü bir sessizlik, eğer yine bir sessizlik, eğer bana yanıt vermezseniz bu benim için ölüm demektir." Nadia yüzünü İvan Gavriloviç'ten yana çevirdi ve gülümsedi. Ona elini uzattı. Ve Moskovalı tüccarın kulağına, mitolojideki sirenlerin şarkısı gibi gelen bir sesle konuşmaya başladı. "Size çok teşekkür ederim İvan Gavriloviç. Beni sevdiğinizi, hem nasıl sevdiğinizi çoktandır biliyorum. Ben, ben de sizi seviyorum Can. İyi yürekliliğinizden, candan bağlılığınızdan ötürü sizi sevmemek elde değil.
İvan Gavriloviç ağzını alabildiğine açtı, güldü. Mutlu bir davranışla işittiği sözlerin bir düş olup olmadığını anlamak için avucunu yüzünde gezdirdi. Nadia konuşmasını sürdürerek, "Eğer sizinle evlenirsem dünyanın en mutlu insanı olacağım biliyorum," dedi. "Ama biliyor musunuz ne, İvan Gavriloviç? Yanıtımı biraz bekleyiniz. Size şimdi olumlu bir yanıt veremem. Atacağım bu adımı enine boyuna düşünmek zorundayım. Düşünmem gerek. Biraz sabrediniz." "Çok mu bekleyeceğim?" "Hayır, çok değil. Bir, en çok iki gün." "Bu olur." "Siz şimdi gidiniz. Yanıtımı mektupla bildiririm. Siz şimdi evinize gidiniz. Ben de gidip düşüneyim. Güle güle. Öbür gün." Nadia elini uzattı. İvan Gavriloviç bu eli tuttu ve öptü. Nadia başıyla onu selamladı, eliyle bir öpücük işareti yaptı, terastan ayrıldı ve gözden kayboldu. İvan Gavriloviç iki üç dakika kadar durdu, düşündü. Çiçeklerin ve ağaçların arasından yürüyerek orman yolunda onu beklemekte olan arabasının yanına gitti. Mutluluğundan adeta kendisini bütün gün sıcak bir hamamda terletmişler gibi gevşemiş, pelteleşmişti. Hem yürüyor hem de mutluluğundan gülüyordu. Uyumakta olan arabacısını uyandırarak, "Hey, Trofim! Kalk!" diye seslendi. "Gidiyoruz. Sana beş ruble bahşiş. Anladın mı?" <laughs> Bu arada Nadia, evin bütün odalarından geçerek arka terasa geldi ve bu terastan indi. Ağaçların, çalıların arasından koşarak arka taraftaki orman yoluna çıktı. Burada onu çocukluk arkadaşı yirmi altı yaşındaki Baron Vladimir Stral adlı bir delikanlı bekliyordu. Stral, ufak tefek, şişman, göze çarpacak kadar dazlak kafalı, yüz yuvarlak bir Almandı. Bu yıl üniversiteyi bitirmiş, Harkov'daki yurtluğuna gidiyordu. Gitmeden önce de Nadia ile vedalaşmaya gelmişti. Hafifçe sarhoştu. Yarı uzanmış bir halde bir sıranın üzerinde oturuyor, ıslıkla bir şarkı söylüyordu. Nadia koşa koşa onun yanına geldi. Koşmaktan yorulmuştu. Derin derin soluyordu. Hemen delikanlının boynuna sarıldı. Baron genç kızı belinden kucaklayarak, "Bir saattir seni bekliyorum," dedi. "Nasıl, iyi misin?" "İyiyim." "Yarın gidiyor musun?" "Gidiyorum." "Seni iğrenç adam. Çabuk dönecek misin?"
"Bilmiyorum." Baron genç kızı yanağından öptü ve kucağından indirerek sıranın üzerine oturttu. Nadia, "Artık şu öpmeyi bir yana bırakalım," dedi. "Sonra, önümüzde daha bir yığın zaman var. Şimdi biraz işten konuşalım." Küçük bir sessizlik olur. "Nasıl? Valya, düşündün mü?" "Düşündüm." E sonuç? Düğün ne zaman?" Baron suratını buruşturdu. "Yine aynı şeylere başladın," dedi. "Ben sana dün kesin yanıtımı vermiştim. Düğünün lafı bile olamaz. Dün de söyledim. Konuşmamızı niye hep aynı noktaya, binlerce sefer konuşulan bir noktaya sürükleyip getiriyorsun?" "Ama Valya, aramızdaki ilişkiyi bir sonuca bağlamamız gerek. Nasıl oluyor da bunu anlamıyorsun? Bir sonuca bağlamak zorunda değil miyiz?" "Evet, zorundayız ama bu sonuç düğün değil. Sen Nadine, belki yüzüncü seferdir söylüyorum. Üç yaşındaki bir çocuk kadar safsın. Saflık, güzel kadınlara yaraşan bir erdemdir. Ama bu işte değil, yavrucuğum." "Demek benimle evlenmek istemiyorsun. İstemiyorsun değil mi? Açıkça söyle, vicdansız adam. İstemiyorsun değil mi?" "İstemiyorum. Ne diye geleceğimi tehlikeye sokayım? Seni seviyorum ama seninle evlenirsem beni mahvedersin. Sen bana ne bir varlık ne bir para getirebilirsin. Evlenmek insanın geleceğinin yarısı olmalıdır dostum. Oysa sen ortada ağlanacak bir şey yok. İnsan her şeyi sağduyusuyla yargılamalıdır. Aşk evlilikleri hiçbir zaman mutluluk getirmez. Genellikle hayal kırıklığıyla sonuçlanır." "Yalan söylüyorsun. Sen yalan söylüyorsun. İşte bu kadar." Evlen, sonra da açlıktan öl. Zavallı bir sonuç. Düşünmek gerek. "O zaman niye düşünmedin? Hatırlıyor musun? O zaman benimle evleneceğine namus sözü vermiştin. Vermemiş miydin?" "Vermiştim. Ama şimdi planlarım değişti. Sen yoksul bir adamla evlenir misin? Şu halde ne diye beni yoksul bir kızla evlenmeye zorluyorsun? Kendime kötülük etmek istemem. Vicdanıma karşı sorumlu olduğum bir geleceğim var.
Nadia gözlerini mendiliyle sildi ve birdenbire, aniden, istemeyerek Ortodoks Alman'ın boynuna sarıldı. Onu sımsıkı kucaklayarak yüzünü gözünü öpmeye başladı. "Ne olursun, evlen benimle," diye söylenmeye başladı. "Evlen hayatım. Ben seni seviyorum. Sensiz yaşayamam hayatım. Benden ayrılırsan beni öldürmüş olursun. Evleneceksin değil mi?" Alman biraz düşündü ve kesin bir kararla, "Elimde değil," dedi. "Sevmek güzel bir şey. Ama bu dünyada en önde olan şey değil." "İstemiyor musun yani?" "Hayır, yapamam." "Ne demek istemiyorsun? İstemediğin bir gerçek mi?" "Yapamam Nadine." "Aşağılık adam, iğrenç adam. Anladın mı? Düzenbaz, pis Alman. Senden iğreniyorum. Seni küçümsüyorum. Sen iğrenç bir adamsın. Ben seni hiçbir zaman sevmedim. O gece kendimi sana verdiysem, sadece seni namuslu bir adam olarak bellediğim için yaptım bunu. Benimle evleneceğini sandım. Ben o zaman da senden iğreniyordum. Baron olduğun için, zengin olduğun için seninle evlenmek istemiştim." Nadia ellerini salladı, delikanlıdan birkaç adım uzaklaştı, bir süre daha sövüp saydı ve evine yollandı. Evine giderken de, "Şimdi boşuna onunla buluşmuş oldum," diye düşündü. "Benimle evlenmeyeceğini biliyordum. Alçak herif. O gece çok budalalık ettim. O gece kendimi ona vermeseydim, şimdi şu pis Almanın önünde böylesine alçalmazdım." Nadia, yazlığın bahçesine gelince yukarı odalara çıkmadı. Avluda yürüyerek az aydınlanmış bir odanın penceresi önünde durdu. Bu odada, bu yıl konservatuarı bitirmiş olan ve orkestrada birinci kemanı çalan kiracı Mitya Gusev oturuyordu. Nadia, pencereden içerisini seyretmeye başladı. Mitya, geniş omuzlu, kıvırcık saçlı, sarışın, güzel bir gençti. Ceketsiz olarak karyolasına uzanmış roman okuyordu. Nadia biraz durdu. Düşündü ve pencereye vurdu. Mitya başını kaldırdı. "Kim o?" "Benim, Dimitri İvaniç. Bir dakika için pencereyi açar mısınız?" Mitya çabucak ceketini giydi ve pencereyi açtı. Nadia, "Pencereden atlayın, yanıma gelin," dedi. Mitya pencerede göründü. Bir saniye sonra da Nadia'nın yanındaydı. "Ne istiyorsunuz?" Nadia, delikanlının koluna girerek, "Biraz yürüyelim," dedi. "Biliyor musunuz ne, Dimitri İvaniç? Artık bana aşk mektupları yazmayınız. Rica ederim, yazmayınız. Beni sevmeyiniz ve beni sevdiğinizi söylemeyiniz." Nadia'nın gözlerinde yaşlar parladı. Yanaklarından ellerine damlamaya başladı. Bunlar gerçek, sıcak, iri gözyaşlarıydı. "Beni sevmeyiniz Dimitri. Benim için keman çalmayınız. Ben iğrenç, aşağılık, kötü bir kızım. Ben dövülmesi, horlanması, nefret edilmesi gereken bir kızım." Nadia hıçkırmaya başladı. Başını Mitya'nın göğsüne dayadı. "Ben iğrenç bir kızım. Düşüncelerim de, yüreğim de iğrenç." Mitya şaşırdı. Bir şeyler mırıldandı. Nadia'nın saçlarını öptü. "Siz iyi yürekli, çok iyi bir insansınız. Yemin ederim ki sizi seviyorum. Ama siz beni sevmeyiniz. Ben dünyada her şeyden çok süsü, parayı, arabaları severim. Param olmadığını düşündüğüm zaman adeta ölüyorum. Ben iğrenç, bencil bir kızım. Beni sevmeyiniz, hayatım. Bana mektup yazmayınız. Ben Gavriloviç'le evleniyorum. Görüyorsunuz, ben nasıl bir kızım. Sizse hala beni seviyorsunuz. Allah'a ısmarladık. Evlendikten sonra da sizi seveceğim. Allah'a ısmarladık Mitya." Nadia hızla Mitya'yı kucakladı, onu hızla boynundan öptü ve kapıya koştu. Nadia odasına gelince masanın başına geçip oturdu ve acı acı ağlayarak şu mektubu yazdı. Aziz İvan Gavriloviç, ben sizinim. Sizi seviyorum ve karınız olmak istiyorum. Sizin ne? Zarfı kapattı ve yazılı adrese götürmek üzere hizmetçiye verdi. Nadia, "Yarın herhalde bir şeyler getirir," diye düşündü ve derin derin içini çekti. Bu iç çekiş ağlamasının sonu oldu. Pencerede biraz oturduktan ve yatıştıktan sonra Nadia çabucak soyundu. Tam gece yarısı, kenarları dantelli, kuş tüyünden yapılmış pahalı bir yorgan, uyumakta ve ara sıra titremekte olan güzel ama bozulmuş, iğrenç yaratığın gövdesini ısıtmaktaydı.
Gece yarısı İvan Gavriloviç, çalışma odasında bir aşağı bir yukarı dolaşıyor ve sesli düşler kuruyordu. Çalışma odasında delikanlının anası babası oturuyor, oğullarının düşlerini dinliyorlardı. Onlar seviniyorlardı ve oğullarının mutluluğundan mutluydular. Çocuğun babası, "Güzel, soylu bir kız," diyordu. "Devlet danışmanının kızı. Üstelik de çok güzel. Yalnız kötü olan bir şey var. Kız, Alman soyadını taşıyor. Senin bir Alman kızıyla evlendiğini sanacaklar." Son.